Arkadaşlar size önemli bir haberim var. Ee, bugün sizlerle birlikte sekizinci bölüm Dog oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada o zombi simülatör dediğim var ya. Ha işte ben onu e, bununla bu videoları on ikiye kadar yaptım da e, onu on iki ay yirmiye kadar yapacağım ya. Ne? Bu sekizinci bölüm Dog'u Dog'un. Şu, heh, o simülatörü yirmiye kadar yapacağım çünkü öyle istedi canım. Yani ondan sonra e, Bed Wars değil de e, e, ya da Bed Wars yapacağım. Bed Wars'tan sonrakini düşünürüm arkadaşlar. Şu anda bulamam. Bayağı bir var. Zaten şu anda bayağı az, bayağı çok bir videom var. Birinci videomu neredeyse sizin sayenizde altmış dokuz kişi izlemiş arkadaşlar. Ellerim buruşuk ama sizin için oynuyorum. Neyse böyle de kaçarım ki. Bir elle oynuyorum, öbür elim yumruk. Yumrukla döndürüyor. Çıkar çıkar. Dön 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 dön. Sanki oradan geliyor. Lan dog daha gelmedi mi? Nasıl? Neyse. Nasıl? Neyse. Aa dog. Dog burada ölüyoruz. Ölüyoruz. Bu kadar. Bir içeri basın. Abi sıfır saniye nasıl öldüm ya? Bu ya. Şempanze. Şempanze seni. Şu anda öyle bir karakter yok bu arada. Ellerimi boş gitti açtım oynayabilirim artık. Neyse bu sekizinci bölüm. Şarkı söyle.
Bizi her yerde buluyor bu da. İşte ben böyle oynarım. İki, şu anda iki parmakla oynuyorum. Ama orta parmaklar şey par bir, bir el orta parmak, bir elde e, bir elde onun e, yanındaki ama öyle değil. En zorla. En küçüğün yanında, en incenin yanındaki yanındakiyle oynuyordum. Artık şimdi yumrukla oynuyorum. <gasps> Benim şu anda öyle oynayamam lazım. Ah. Zamanda. Uy. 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 Ah. Yumrukla oynuyorum, bayağı bir zor. Şu anda bayağı bir yumrukla oynamak en zor. Geliyor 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 geliyor. Bö. Bö çıkarım. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle. Yok. Neden benim peşimden gelmedin? Geliyor geliyor geliyor. Ablacığım kaç la. Benim peşimden gelme Allah'ını seviyorsan. Gelme. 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 Bak. Kaç lan. Kendin. Tap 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 tap. Lan benim elime. Ama gelme gelme.
Ama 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 İyi ki oradaydı. Abi şu anda senin dediğin algılayamam. Ben... Uy! Çok hızlı. Uy! Abi adam çok hızlıydı. Çok hızlı adam ama. Herkes öldü mü? Tamam. Tamam. Dem ee, beyaza değmiyor. Bunlar da sayılır. Hop hop hop. Bir dakika. Tek beyazı değmiyorsun şu anda. Ama şu anda tek beyazı değebilir. Ler beyaz. Bunlar sayılmaz. Burası ber, burası beyaz. Beyaz sayılmıyor mu kendi yazılarımız? Onu her şeyi beyazla. Ya neden ben oldu? Ya. Gülün, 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 gülün. Gül, lon, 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 lon. Lon, lon, lon. Orada. Tamam bitti. Biz az önce niye girdik? Do ya. Ba, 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 ba. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Hoşçakalın. Abone, like ve tüü demeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yorumları da yazabilirsiniz güzel olmuş diye.